Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Her meselede ilkler önemlidir. Yaşadığınız olumlu veya olumsuz durumlara göre her zaman için ilkler akılda daha kalıcı olur. Örneğin istisnaları olmakla beraber eğitim hayatınız boyunca birçok hocanızın ismini unutsanız bile ilkokul hocanızı kolay kolay unutamazsınız. Veya da ilk öğrendiğiniz dualar sizde hep kalıcı olmuştur. Şimdi de Kur'an olan ilk münasebetinizi düşünün. Küçükken cami hocalarınız size öğretmiş olduğu ve harflerden sonra heyecanla okumak için açtığınız Kur'an sayfalarını aklınıza getirin. Namazın her rekatında okunduğu için ezberlenmesi şart ve kolay olan Fatiha suresinin sizi karşıladığını düşünün. İlk ayet hamd alemlerin Rabbi olan Allah içindir diyordu. Evet, kim olursa olsun Allah'la münasebet kurmak isteyen herkesin Kur'an'ı başından açacağı ilk ayet bu olacaktı. Dahası bu ayeti günlük, farz veya nafile bütün rekatlarda zikretmesi gerekecekti. Allah bu ayette kendisini alemlere nispet edip Rab olduğunu ve hamdın da sadece kendisine has olduğunu söylüyor. Ne demek bütün bunlar? Hamd kelimesi her türlü gizli ve açık, büyük ve küçük, bütün nimetleri ve lütufları içerse de Türkçe olarak tam bir karşılığı yoktur. Ama hamdın sınırlarını anlamamız adına Fahri Kainat Efendimizin şu sözüne kulak vermemiz bizim için yeterlidir. Hiçbir tarafı müstesna olmamak üzere bütün dünya ümmetten sadece bir adama verilse ve sonra bu kimse Allah'a hamdolsun dese muhakkak ki onun hamdı bütün hepsinden daha kıymetli ve daha eftal olurdu. Melekler ve cansız varlıkların bile Allah'a hamd etmesi, ayrıca hadis kaynaklarında geçen çocuğu ölüp de sabreden kimseye cennette hamd evinin verileceği kıssasını da düşündüğümüz zaman aslında bu sözün ne kadar da önemli olduğunu anlamış bulunuyoruz. Ayetin akabinde hamda layık olan Allah'ın Rab sıfatı söz konusu ediliyor. Bu da aslında alem-i ervahta ben sizin Rabbiniz değil miyim ayetine bir atıftır. Verdiğimiz söz Kur'an'ı açtığımız ilk ayette karşımıza çıkıyor. Tabii ki ruhlar aleminde ve dünyada muhatap olduğumuz bu söz bizi kabirde de karşılayacaktı. Zira vefat eden bir kimse daha kabirde ilk gün Rabbin kimdir diye sorgu sual edilecek. Çünkü Rab kavramı Allah'ı fiillerinde birlemek demektir. Yaratan, yöneten ve yargılayanın Allah olduğunu bilmek demektir. Tabiri caiz ise ruhlar alem-i ervahta yaratıldı, dünyada yönetildi ve kabirde de sorgu sual edilecek. Tabii ki Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimede Rablığını ifade ederken kendisini alem lafzına nispet ediyor. Alem ise Allah'ın dışında bulunan her varlığı ifade eder. İmam Mukatil seksen bin alemden bahseder. Biz çerçeveyi daha da genişletirsek Allah'ın dışındaki her şey alem, yani yaratılmış olup Allah Azze ve Celle bunların hepsinin Rabbi ve Malikidir.
Bu ayette Rab kelimesinden dolayı fiillerde birlenmesi gereken Rabbimizin bizzat kendisine has olan Allah ismini getirmesiyle beraber ibadetlerde de birlenmesi isteniyor. İşte bu da ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana kulluk için yarattım ayetinin tezahürü olan tevhidin ta kendisidir. Zira Allah ismi uluhiyeti ifade edip A'dan Z'ye kadar zahir ve batın bütün ibadetlerin Allah için yapılması gerektiğini ifade eder. O halde buraya kadar anlattığımız şeylere bakarak Fatiha suresinin ilk ayetini şöyle özetleyebiliriz. Kainat ve gayb alemindeki küçük, büyük, gizli ve açık bütün lütuf, minnet ve nimetler, yani hamdın tamamı her şeyi yaratan, yöneten ve yargılayan ve işte bütün bu sıfatlardan dolayı ibadetin ise sadece ama sadece kendisine yapılması gereken Allah Azze ve Celle'ye aittir diyebiliriz. Allah'a emanet olun.